Minecraft hayatta kalma oynuyoruz ama arkadaşlar Minecraft'ta şöyle bir mod yükledim. Yani böyle bir tane kılıç var. Ben kardeşimle bunun adına dengesiz kılıç koydum. Bu şekilde survival yapacağız. Videoyu fazla uzatmadan geçiyorum. Şu anda bir tane daha koyun gördüm. Onu yapalım. Ama bu koyunu birazcık daha tamamlayalım. Eti de şunun şeyini alalım. Bunları daha pişirmesi de var. Birazcık da inekten alalım. İki ikilik oldu. Şimdi 4 tane şeyimiz oldu. Şurada bir tane domuz gördüm. Bende gece görüşü de var. Bak böyle birazcık daha şey. O yavru mu? Değil. O zaman başka bir şey daha bulalım. Mesela tavuk olmaz. Çok farklı yaptım etlerden. Daha fazlası olmaz. Ya. Evet, şu ineğin etini aldık. 6 tane inek etimiz. 3 tane domuz, 2... O ne ya? Ananı. Tavuk ne haber? Ben bu tavuğu besler. Ha bu arada arkadaşlar bu kılıcı alınca her attığım, her vurduğuma tek atıp ölümsüz oluyorum arkadaşlar. Ölümsüz. Ölümsüz yani. Ölümsüz. Düpedüz neredeyse ölümsüz. Da bayağı bir ölümsüz. İnek. Dur dur dur. Orada mağara. Salak gitme oraya. Dur. Bir tane az artık bir tane daha koyun gerekiyor. Hala bir tane daha koyun bulamadık. At bulduk, koyun bulamadık. Aa, yavru atmış. Şurayı bir takip edelim. Bundan sonra medeniyete çıkar. Ve çıktık. Bizim hemen taş kazmamız lazım. Hah, son bir tane daha koyun. Hatta iki tane daha. Dur gitme oraya salak. Aha, madene düştük. Oraya gitmeyi kimse istemez arkadaşlar.
Başka koyun yok mu? Bir tane daha vardı ama neyse. Artık bir ağaç toplamanın zamanı. Oha. O koyun da vallahi iki katı. Şimdi bir şuraya bir çıkalım. Oradan şuraya. Buradan. Vay. Ne kadar korkunç. Böyle değil, bir dakika. Böyle. Biraz daha hızlı. Daha hızlı olmuyor. Hiçbir şey. Hızlı. 4 tane etti. Şimdi bizim bir tane kazma bile yapmamız yeterli. Şimdi şunu bir alalım. Bunun hepsini odun yapalım. Bir tane crafting table. Buradan çıkalım. Crafting table. Sonra şunu açıp birazcık çubuk yapalım. Çarpı 2. 18'lik yani 12 tane kaldı bize. O zaman bir tanecik şundan yapalım. Bir tane de birazcık toprağımız bol olsun. Şunu almak için de bir tane şey yapalım, balta. Evet, bir tanecik de balta yapalım. Ama şunu şuraya. Şunu şuraya. Düzenleyelim bence. Şunu şöyle, şunu da şöyle. Şunu da şuraya. Sonra şunu buraya. Tamam oldu. Şimdi şunu biz alalım. Şunu da şuraya getirelim. Şunu alalım. Boyum uzadı lan. Şuraya bir gidelim. Bir dakika. Bunun sonu medeniyete çıkar değil mi? Seni öldüreceğim. Yok, seni öldüreceğim. İkinizi de öldüreceğim işte aynısı ya. Bu arada benim amacım beyler zombilerden kaçmak. Aha, gücünü bitiriyoruz. Ve hala bir şey bulamamış durumdayız. Şunları bir kazmak. Koş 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 koş. Şunları bir kazalım.
Ya. Kaz, kaz hadi lütfen kaz. Bu taşları da aldık artık. Yavaştan zombiler çıkıyor. Bizim de hemen 4, 8, 8 tane ya bir 9 tane galiba. Şu masayı koyalım. Şunu alalım. Buradan ne yapacaktık biz? Bir tane fırın yapmamız gerekiyor. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi şunu acaba odunla yanıyor muydu? Ve olmaz. 2 tane de çubuk atarız. Şunun içine şu 5 tane şeyimizi atalım. Şuraya da 12 tane bifteğimizi atalım. Yok, ben hep yerlerini karıştırıyorum ya. Onlar güzel bir şey yanarken kendimize daha güvenli bir yer yapalım. Nerede o taş? Şimdi şunu şuraya koyalım ve güzel bir uykuyu çıkartmanın vaktinin gelmediğini düşünüyorum. Çünkü daha güzel bir evimiz olmuş durumda değil. Lüks bir evimiz yok. 3 tane bifteğimizi alalım. Şunu yiyelim. Sonra bakın yere koyalım. Nasıl fikir? Yok şöyle şunu şöyle yapıyoruz. Yoksa onlar yanar ya. Şunu şuraya yaptı. Şimdi bizim bir tane yapmamız gereken taştan neydi ya? Şunu bir alalım da. Bu bölümde bir ev yapayım. Azıcık bir şey savaşayım. Artık bitirmek istiyorum. Şunu, şunu, şunu ve şunu alalım. 11 tane etti. Şimdi yer açtığımıza göre odunumuz da kalmadı değil mi bizim? Evet, odunumuz da kalmamış. Şunu verelim oraya. İyi. Oo, ne kaldı ya bizim? Şunu koy. Hadi. Bari iyice şey bir kazayım. Şunu.
Ama çakılış. Oha! Çakmak taşı. O zaman bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar zombilerle savaşamadım bu bölümde. Bir sonraki bölümde belki savaşabilirim. Ve kendinize iyi bakın. Bay bay.